Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Daha yeni girdim. Aslında saat 2'de çekecektim de saat 3 şu an. 4'e bir dakika kalmış. Aslında arkadaşlar 2'de çekecektim böyle kastı falan. O yüzden çekemedim. Neyse arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyım. Edgar bedavaya satılıyor. İlk önce şu jetonumuzu alalım. Abi ya çok heyecanlıyım şu an ya. Şu Surge'de verelim şunu. Neyse arkadaşlar, ben oranlara bakacağım. 2 dakikaya gelirim. Ya da dur ya, kapatmayayım. Neyse arkadaşlar, Edgar'ı alıyorum. Arkadaşlar Edgar'la 500 kupa kasmamı istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Haydi bismillah. Ve Edgar yeni savaşçımızı aldık arkadaşlar. Abi adam gibi adam ha. Ay, çok sevdim ben bu Edgar'ı ya. Bir dakika, oranlar düşmüş mü? Düşmemiş. Çok iyi. Ve arkadaşlar 26. karakterimizi çıkarttık. Şurada soruca bakacaktım. Evet arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyım. Of, 3000 falan vuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar diğer videomda Edgar'la kupa kasacağız. Abone olun, like atın.